Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan askerlerinin iki ülke sınırının Kelbecer istikametinde nöbet tutan Azerbaycan askerlerine ateş açtığını bildirdi. Bakanlık açıklamasında, Azerbaycan askerlerinden ölen veya yaralanan olmadığı belirtildi. Açıklamada, yaşananların Ermenistan tarafının seçim öncesinde sınırdaki durumu kasıtlı olarak gerginleştirme ve askeri provokasyonları hayata geçirme politikası izlediğini bir kez daha kanıtladığı vurgulandı. Yaşanan olaydan dolayı tüm sorumluluğun Ermenistan'a ait olduğu bildirildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.